Merhabalar, ben İbrahim DAĞDELEN. YouTube'daki ilk videom sizlere ve dünyadaki koronavirüs aşıları hakkında bilgiler vereceğim. Dünyayı Covid-19'a karşı aşılamak bir ölüm kalım meselesi. Türkiye genelinde 12 Şubat'tan itibaren 65 üstü aşılamalar başlanmıştı. Dünyada uygulanan bazı aşılar BioNTech, Pfizer, mRNA ve Sinovac aşılarıdır. Aralık ayında başlayan aşı programları kapsamında 130'dan fazla ülkede COVID-19 aşılaması devam etmektedir. Şu ana kadar en fazla 430 milyon COVID-19 aşısı yapılmıştır. Fakat bu aşıların büyük bir kısmı gelişmiş ülkelerde yapılmıştır. Covid-19 aşıları kaç doz yapıldığı hakkında konuşmak gerekirse piyasada bilinen 4 aşıda bir doz yapılıyor. İkinci doz aşı 28 günlük süreç geçtikten sonra ikinci doz aşılama yapmaya başlanmıştır. Türkiye'de hangi aşıların yapıldığına gelirsek ülkemize gelen ilk aşı Sinovac firmasının CoronaVac isimli inaktif aşısıdır. Bu aşı 4 hafta arayla 2 doz uygulanmaktadır. 2 doz aşı önerilmektedir. Doz aralığı aşı türüne göre değişebilir. Omuz kasından uygulanır. Covid-19'un yan etkileri ne gelirsek baş ağrısı, kas eklem ağrıları gibi hafif yan etkileri görülebilir. Sağlık çalışanların ilk sırada aşı olmasının en önemli nedeni virüsle çok amaçlı çok temas etmeleri, hastalığa yakalanma riskleri çok fazladır. Yaşlılar ise 65 yaş üstü yaşlıların daha çok kırılgan olmaları ve bünyeleri çok sağlam olmadıkları için daha çabuk virüse bulaşabilirler. Covid-19 geçirenler aşı olmalı mı? Covid-19 geçirenlerde genellikle 3-6 ay koruma olabileceği öngörülmektedir. Hastalığı geçirenler tekrar hasta olabilirler. Bu nedenle aşı olmaları önerilir. Covid-19 aşısı olanlar hastalık geçirebilir fakat ağır hastalıktan ölüm riskini azaltır. Aşının ikinci dozundan en erken bir hafta sonra bağışıklık oluşması beklenir. Aşı olduktan sonra COVID-19 olursak eğer ikinci doz aşı 6 ay sonra uygulanır. Çocuklar hastalık için yüksek risk grubunda değildir. Çocuklar genelde taşıyıcı olduğu için ailelerine, çevresindeki arkadaşlarına hastalığı bulaştırabilirler. 2021'in yaz aylarında maskeleri atabilecek konuma gelebiliriz diye düşünüyor. Maalesef ki eski normale dönmemiz 3-4 sene kadar sürmektedir. Maskelerimizi devamlı takalım, sosyal çevremizi, mesafemizi koruyalım. Hem bizim sağlığımız için hem de sevdiklerimiz için mesafemizi koruyalım. Ve beni bu videoda izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benim ilk videom ve beni takip etmenizi unutmayın. Sizleri seviyorum.